Uyaranları oluyor, onları dinliyor. Özellikle her ne kadar Elon Musk'la yolları ayırdı dense de yeniden Elon Musk'la görüşmeye devam ediyor ve Elon Musk bu kurtuluş gününden sonra yaptığı paylaşımda şunları söylemişti. Geri adım atmamız lazım. Çünkü Amerikalılar da daha hazır olmadığına inanıyor. Şirketlerin de üretim kapasitesini ve stoklamanın da hazır olmadığını söyleniyor. Özellikle elektroniklerde de ek önlemler alındı. Apple başta olmak üzere büyük üreticiler ilerleyen süreçte Amerika'da üreteceği konusunda Donald Trump'a söz vermişti. Bununla ilgili geçiş sürecinde bunlar geçici olarak durduruldu Eda.
Üniversiteler konusuna da bir parantez açalım isterim. Harvard'da ciddi tehditleri oldu. Başkan Donald Trump'ın haber turunda da yer verdik. Fon dondurma kararının ardından vergi muaf statüsünü kaldırma tehdidi geldi. Filistin gösterilerine karşı.